İzle şimdi abiniz bir şov yapsın.
Ben bir şey
Am görünce oynar. Ha öyle.
Ya bir canı vardı ya.
Gördün şovu. <laughs> Gördün şovu.
Flash'ı kim attı? Flash'ı kim attı?
Amına amına.
Ben kör oldum amına.
Ben.
Gördün şovu Zey. Ulan
Ama 90 vurmuş.
videolar kurbayı
Sarıya bizi rezil etti amına koyayım ya. Sarıya bizi rezil etti amına.
abi benim
Göreceksin oğlum oyun sonu.
Sarıya diyor izle beni diyor, direkt çıkıyor ölüyor enayi ya.
Bak.
Birinci
Sen gelecekler ha çoktan. Bak öldü o mal ne?
SSC varmış.
Aa.
Ninja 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 ninja.
Longa dikkat longa.
One mid, one short. Helal.
Orası niye böyle oldu şimdi? Ama
One mid. Çık, karnın intikamını alacağım, çık.
Kar kar kar.
Bak kim çaldı benim killimi?
Go B.
Purple, purple, go be purple.
Zeyt.
Purple purple go go purple. Amına s**eyim seni.
İki.
İsteyim oğulları Zeyt. Zeyt.
Bak B'ye girecek ölecek. Ben hayatta girmem o B'ye amına.
Zeyt.
Ha.
Ben girmem dedim mi ben?
Sülalesi var mı yok mu?
Çiko. AWP değilmiş lan. Planted bro.
Oğlum oyun çok kasıyor ya.
City. One city.
Bu bilgisayarı değiştirme vakti gelmiş.
Ecem.
Zeyt bu Osmanlı sülalesi var mı yok mu? Acil söyle.
Yok.
O yok mu? Lan Windows amına koyayım ya.
Kör oldu.
He, tünelden ne geliyor?
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
Tünelden ne geliyor var?
Neyse sıkıntı yok.
Sonucu tünelde mi?
Senin açtığın video klipleri arı kurbağa istiyor değil mi
Zeyd at flash'ı.
3B.
kanka? Benimkini öyle.
3B dedi lan.
3B dedi oğlum, 3 tane dedi amına.
Şarkıda arı kurbağa istiyor.
Gelmedi, boş boş. Aa boş gel.
Ya şu smoke'un güzelliğine bak ya.
Kar vurdu lan beni.
Benim video klibi
City var.
Birinci nokta.
One City.
yine abi ya yanlış klip açmışlar. Sabahtan abi lan arıyı şey yapmışlar.
Şu Ninja'ya dikkat etsenize ya.
12 12 ihtimalle ve kurbağaya saklıyor.
Oğlum bana sıkmayın, sikeceğim götünü.
Kurun şunu amına artık.
Abi, ben orijinalini yapıyor bunlar abi.
Mid. Mid, mid AWP mid.
Tek tek. Beyne içe yine.
Nice try.
Oğlum oyun. Siz B'ye gidin. Şey long gidin. Babanın şov yapma vakti geldi ya. O bombayı kim attı oraya?
Ya kanka ben herhalde
Nerede öldü lan?
arı ya.
Ben ölmem, öldürürüm. Ananı sik. Xbox.
Çık önünde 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 önünde.
Biliyorum biliyorum, dur amına koyayım dur.
Yaz bir şok çıkıyor direkt.
Amına kodumun onu nasıl vuruyor?
One lover.
Ben şu cross'umu değiştirsem mi ya?
Kuruyor kuruyor, hızlı ol.
Lan çık sikerim şimdi senin orada.
Sağında salak çıkma.
Abi kursa abi öldü.
Bitti amına koyayım bitti.
Bir tane daha olabilir.
Gördün?
Varil.
A side.
Evet oradan gir direkt A site'de bekliyor dakta.
Purple, this is for you.
Evet ben ne diyorum sen ne yapıyorsun ama.
Ananı sikeyim. Öldük. Zeyt sen ne yapıyorsun orada amına koyayım?
Yarram.
Şşş, burada adam.
Yarram alsana AWP'yi.
Karı tek attı benim gibi.
Adam burada. Adam buradaydı lan.
Short'ta.
Of o değil.
Zeyd B'ye git. Zeyd B'ye git. Smoke'ta smoke'ta. Last city.
Bayağı.
Bana sülaleye bağlı.
Orası o.
Ya
Nerede öldün lan?
Hasan sana karakteri ver bak amına koyayım.
A site'da.
Param verme aldım. Ben de yok aradım.
Ay! Adamı öldüremedim.
Nerede öldün Zeyt?
Short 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 ninja. One short.
Zeyt double oradan geliyor ha.
Dur kanka dur.
У меня муж есть.
Aa, sorry.
I'm sorry ha.
I'm sorry ha.
I'm sorry
I'm sorry got the
Я хуй знает.
got
gada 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 gada
Ben de short'a gideyim bari ya.
Yine long gelecek ya. Long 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 long. Oğlum canım kalmadı ya. Zeyd bloklama beni.
Yok. Hepsi mi long oğlum?
Git silah lan, AK var.
Öldüm ki amına.
Long long long.
Sülaleyi sikerim kes.
One mid.
Long yok ha.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz.
B dikkat. Maybe B.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Oh! One two.
Nerede öldün?
Nice. Nice.
Ama bir adam daha var.
Tam çöz çöz çöz.
Bir adam daha var.
White.
Tam çözün biriniz amına koyayım.
Zeyd koru beni. Koru beni. Geldi koru beni geldi. Keleş var mı? Keleş keleş.
B olabilir B.
Long. Long flash. Okey. Tamam long gelmedi dur.
Short'a bakıyorum.
Short short short.
B'de.
Benim mi girdi lan?
Skor tablosuna bakalım da Osman.